Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuz Eylül tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan olaylarıyla başlayalım. Yurt içinde orta vadeli programı takip ettik. Açıklamalara göre iki bin yirmi dört yılı büyüme beklentisi geri gelirken enflasyon beklentisi yine bu yıl için yüzde otuz üçten yüzde kırk bir buçuğa çıkarıldı. Cuma günü akşam üzeri Fitch kararını aldık. Fitch, Türkiye'nin kredi notunu beklenti ölçüde B artıdan B B eksi yükseltti ancak pozitif olan görünümü durağına çekti. Borsa İstanbul bu gibi gelişmelerin etkisiyle pozitif başladığı haftada karının büyük çoğunluğunu geri vererek haftayı yüzde sıfır nokta altmış üç kayıpla tamamladı. Yurt dışı veri gündeminde de haftanın en kritik verisi tarım dışı istihdam verisiydi. yüz altmış dört bin beklenen veri yüz kırk iki bin olarak beklentinin altında açıklandı. Veri sonrası yurt dışı piyasalarda kayıplar göze çarptı. S and P beş yüz yüzde elli dört nokta on dokuz, Nasdaq yüzde beş nokta seksen dokuz, Dow Jones yüzde iki nokta doksan üç düştü. Yine veri sonrası dolar endeksinde yukarı kıpırdanmalar görüldüğü için emtia gruplarında geri çekilmeler görüldü. Altın yüzde sıfır nokta otuz altı, gram altın yüzde sıfır nokta kırk dokuz düşerken ons gümüş yüzde üç nokta yirmi iki değer kaybetti. Bunun yanı sıra petrol iki bin yirmi üç yılından bu yana en düşük fiyatları test ederek haftalık verilerde yüzde yedinin üstünde düştü. Geçtiğimiz haftanın en yüksek ve en düşük getirili fonlarına bakalım. I H P, I I E, B D C haftanın en yüksek getirili fonları oldu. En düşük getiri ortaya koyan fonlarda N T S, A S, Y C K öne çıkmakta. Geçen haftanın en çok kazandıran fon grubu para piyasası fonları olurken en çok kaybettiren fon grubu karma şemsiye fonlar oldu. Haftanın lider fonu olan I H P'nin de detaylarını ekranda görmektesiniz. Bu ve bunun gibi fonların detaylarını öğrenmek için akıllı öneri sistemi, yatırım fonlarım ya da fondun modülüne tıklayabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde fonlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Haftalık bazda yatırım sayısı en çok artan fon iş portföy para piyasası fonu olurken yatırım sayısı en çok azalan fon Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok T bir fonuna para girişi olurken en çok para çıkışı P V K fonunda gerçekleşti. Araştırma ve yatırım danışmanlığı önerileriyle bireysel portföy yönetimi birimimiz tarafından yönetilen I V F fonunun geçtiğimiz haftaki performansını inceleyelim. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta yüzde sıfır nokta yetmiş dört düşerken katılım elli endeksi yüzde sıfır nokta seksen bir düşüş göstermiştir. Aynı zamanda I V F fonunun yılbaşından beri getirisi yüzde otuz altı nokta yetmiş sekiz, katılım elli endeksinin de yüzde yirmi iki nokta elli dört oldu. Böylece I V F fonu yılbaşından beri katılım elli endeksine göre yüzde on dört nokta yirmi dört pozitif ayrıştı. Bununla beraber I V F fonunun otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar stopaj avantajı bulunuyor. Son olarak haftalık veri takvimine değinelim. Takvimde çarşamba ve perşembe günü kritik veriler hakim. Çarşamba günü A B D'den enflasyon verisi alınacak. Önümüzdeki hafta Fed öncesi gelecek en kritik verilerden biri olacak. Perşembe günü Euro bölgesi faiz kararıyla birlikte haftalık işsizlik maaşı başvuruları verisini alacağız. Raporumuzu anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.